Merhaba arkadaşlar. Bitcoşar'a hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmeleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni veriler dünyanın en büyük Ethereum balinalarının meme coin olan Shiba Inu'ya ve en popüler Metaverse tokenlarından ikisine yüklendiğini gösteriyor. WhaleStats'ten gelen son rakamlar borsa dışı en zengin bin Ethereum adresinin yatırım davranışını ortaya koyuyor. Balina cüzdanlarını izleyen WhaleStats, son otuz gün içinde balina diye isimlendirilen kripto yatırımcılarının ortalama sekiz virgül kırk iki milyon dolar değerinde Ethereum, iki virgül seksen dokuz milyon dolar değerinde stablecoin olan Tether ve iki virgül kırk altı milyon dolar değerinde F T X token satın aldığını gösteriyor. Sırada ortalama satın alma tutarı bir virgül doksan dört milyon A B D doları olan stablecoin olan Amerikan doları coin, ardından sırasıyla bir virgül sıfır üç milyon A B D doları ve dört yüz altmış dört bin iki yüz yirmi sekiz A B D doları değerinde ortalama alımla S H I B ve oyuncu kontrollü blok zinciri platformu Gala geliyor. yedi numarada kripto borsası Binance'in stabil coin'i Binance Amerikan Dolar, sanal gerçeklik platformu Mana ise ortalama yüz elli sekiz bin dört yüz elli beş dolarlık alım miktarıyla sekizinci sırada yer alıyor. Ethereum ağında Bitcoin'i temsil eden ve B T C ile bir bir desteklenen Wrapped Bitcoin dokuzuncu sırada yer alıyor ve merkezi olmayan türev borsası Serum ilk on listesini tamamlıyor. En büyük Ethereum balinalarının HODL varlıklarına bakıldığında E T H'nin kendisi ortalama yüz altmış altı virgül elli altı milyon doların üzerinde varlıkta en üst sırada yer alıyor. S H I B ortalama bir virgül altmış dokuz milyon dolarla ikinci sırada yer alıyor. Son dakika gelişmelerden anında haberdar olmak ve teknik analizleri kaçırmamak için Telegram kanalımıza mutlaka katılın. Çok düşük hacimli olan borsalarda işlem yaparak paranızı potansiyel hırsızlık, hacklenme ve dolandırıcılık gibi faaliyetlere kurban edip sakın riske atmayınız. Dünyanın en yüksek hacimli ve en düşük komisyonlu kripto para borsalarına bu videonun açıklama kısmında bulunan kayıt linklerine tıklayarak kayıt olabilirsiniz.